Evet Muhittin Bey. Bu ev tam size göre. Dört odası ve iki salonu var. Üç tuvalet, beş banyosu var. Üst kata çıkınca alt kata gidiyorsunuz. Ara katta olması da çok iyi. Kışın sıcacık olur. Metroya koşarak beş dakika uzaklıkta. En yakın market ise beş yüz metre sonra sola dönünce. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Emlakçı olmasam ben alırdım. <laughs>
E alın o zaman.
Aman Muhittin Bey, burası tam size layık. E ne diyorsunuz?
Ev gayet güzel ancak benim tek bir istediğim olacak.
Buyurun, nedir?
Bu evde hayalet var mı?
Oha, doymadın mı sen? Oha, yetmedi mi sana çüş?
E, anlayamadım.
Bu evde hayalet var mı?
Hayalet mi? Hay Allah iyiliğinizi versin Muhittin Bey. Espri anlayışınıza hayranım.
Yo, ben ciddiyim.
Hayır hayır, bu evde hayalet falan yok.
Anlıyorum. Eğer hayalet yoksa ben bu evi almam.
E, bir hayalet mi istiyorsunuz?
Ben sadece arkadaş istiyorum. Ölü ya da diri. Koskoca ev. Tek sıkılırım.
Maalesef. <laughs> Hayalet yok. Muhittin Bey, nasıl? Evi beğendiniz mi?
Şu anda birisiyle konuşuyorum.
E, kiminle? Olamaz ya. Ben hayalet miyim?
Alıyorum.